Ile birlikte ve tabii ki özellikle bu sıcak gündemle ilgili kendisine bilgiler ulaşmıştır diye tahmin ediyoruz. Eğer ulaştıysa da Cuma günü itibariyle İstanbul'da ya da Ankara'da, ki İstanbul ağırlıklı görünüyor, bir buluşma, Amerika Birleşik Devletleri İran heyetleri arasında bir buluşmanın Türkiye arabuluculuğunda gerçekleşme ihtimalinden söz ediliyor. Gülru Gezer şu anda hemen karşımızda. Çok kısaca hocam, Sayın Büyükelçim, Başkonsolosum hoş geldiniz. Sayın diplomatımız. Çok teşekkür ederim yayınımıza katkı sağladığınız için şimdiden. Hemen sormak istiyorum. Bu sıcak gelişmeler aslında akamete uğratır mı sizce? Yani önümüzdeki saatler içerisinde çok böyle hassas, yine Basra Körfezi'nde bu tür çatışma riski sürekli gündemde muhakkak ki. Ne dersiniz? Görüşmeler olacak mı? Ya da İstanbul ya da Ankara, hani ya da işte Türkiye bağlamında söylüyorum. Türkiye'nin çabaları sonuç verecek mi sizce?
Ahmet Bey, öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Stüdyodaki tüm konuklara da çok çok selamlarımı iletiyorum. Şimdi bu kadar askeri yığınağın yapıldığı bir noktada tabii ki böyle bir olayın olması son derece yüksek bir ihtimaldi. Biz de zaten bundan endişeleniyorduk açıkçası. Çünkü yani Hürmüz Boğazı, oradaki su yolu son derece dar bir su yolu. Hürmüz Boğazı dediğimiz yer 21 millik bir daracık.
Gülru Hanım, sizden bir şey rica edebilir miyim? Sözünüzü evet, çünkü Başak Hanım, evet, çünkü çok kısıtlı zaman.
Tabii Şengül Hanım geldi, Başak Hanım geldi, ona şey yapalım tabii.
Önümüzdeki saatlerde, dakikalar, yani şu anda çok sıcak bir noktadan bildirdiğin için söylüyorum. Bir gelişme olursa tekrar senden son dakika bilgilerini ve değerlendirmeleri almak isteriz. Kolaylıklar diliyoruz. Tekrar Gülru Gezer'e, çünkü yarım kalmıştı. Efendim sizden devam edelim eğer mümkünse. Şu andaki mevcut manzara içerisinde İstanbul olabilir, Başak Şengül de ifade etti, başka bir yer olabilir ama Türkiye kolaylaştırıcı ve arabuluculuğu görevini hakikaten hakkıyla yerine getirmiş gibi de görünüyor diğer taraftan. Çok gayret sarf etti özellikle Türk Hariciyesi ve Sayın Cumhurbaşkanı. Siz umut var mısınız? Nasıl bir gelişme bekliyorsunuz Cuma'ya kadar?
Şimdi tabii bu son yaşanan olay biraz gölge düşürdü bölgedeki ve özellikle Türkiye'nin başını çektiği yoğun diplomatik çabaya. Çünkü ufak bir provokasyon bile taraflar arasında sıcak bir çatışmaya dönebilir. Çünkü derin bir güvensizlik var Ahmet Bey. Yani 12 gün savaşı öncesi dönemde de müzakerelerin yürütüldüğü bir aşamada savaş başladı. Vaka İsrail başlattı ama İran'ın hep başından bu yana, yani bu son süreçteki söylemlerine baktığımız vakit, yani o Amerika'nın her an tutum değiştirebileceğini, Amerika ile Yürütülecek bir müzakerelerde temkinli olunması gerektiğini, Amerika'ya çok güvenilmediğini işaret eden açıklamalar vardı. Şimdi bu tabii Amerika tarafından bu Amerikan tankerine yönelik bu hamle bir provokasyon olarak görülebilir. Çünkü Amerika'da aslında bunun bir fırsatını da kollamıyor değil açıkçası. Yani bir yandan müzakereler olsun deniliyor ama bu kadar büyük bir askeri yığınak yapmak, bunun hem siyasi hem askeri bir muazzam bir bedeli var.
Evet.
Şimdi ben açıkçası şu perspektiften bakıyorum. Ara seçimlere giden bir Trump var, Cumhuriyetçi Parti var. Ağırda yara almış bir Cumhuriyetçi Parti var. Son bir yıl içerisinde Amerika'da yapılan işte belediye başkanları seçimleri olsun, belirli eyaletlerdeki valilik seçimleri olsun vesaire, bunların tamamı Demokrat Parti tarafından alınmış, kazanılmış seçimler. Şimdi Trump ya sahada bir kazanım elde edecek ve seçmenine dönecek, diyecek ki işte bakın ben İran'da şunu şunu yaptım. Somut bir hani bir çıktısını ortaya koyacak ya da diyecek ki masada şöyle şöyle bir kazanım elde ettim. Şimdi ben bir kere şunu düşünüyorum. İranlıların klasik taktiğidir Ahmet Bey, oyalarlar. Yani 3 saat oturursunuz müzakerelere, 3 saat boyunca konuşurlar. Sonucunda bir bakarsınız ki somut hiçbir şey söylememişler.
Evet.
Veya daha önceden konuşulmuş birçok konu sanki hiç konuşulmamış gibi, hani üzerinde bir takım mutabakata varılmış konular sanki hiç mutabakata varılmamış gibi tekrardan onu gündeme getirirler. Şimdi zaten İranlıların yaptığı açıklama şu: bu cuma günü Türkiye'de ya da başka bir yerde olacaksa bu görüşmeler bize Amerika'nın samimi olup olmadığını gösterecek diyorlar. Evet. Halbuki Amerika ne diyor? Taviz vermeye hazırlanarak gel diyor. Zaten hani bu bir müzakere değil aslında. Amerika'nın dikte ettiği bazı koşullar var ve o masaya oturulduğunda da o koşulların tamamına İran'ın evet demesini bekliyor Amerika.
Çok teşekkür ederim. Ben hemen evet.
Gelelim Türkiye'nin diplomatik...
Evet, dinliyorum.
Tabii buyurun.
Lütfen. Yani sizin bir temenniniz vardı anladığım kadarıyla.
Yok yok, zaten uzun uzun konuşacağız.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim tekrar.
Şunu söylemek istiyorum. Yani temennimiz diplomasinin egemen gelmesi ve bu görüşmenin tabii ki Cuma günü olması.
Muhakkak. Gülnur Hoca'ya dönmek istiyorum hemen.
Tabii tabii lütfen.
Gülnur Hanım'a. Gülnur Hanım, şimdi tabii bu tartışmalar içerisinde bir de Hürmüz Boğazı ekseni var. Hürmüz Boğazı'na mutlaka bir bakmamız gerekiyor. Çünkü diğer taraftan da İran'ın elindeki en önemli kozlardan birisi bu. Sayın Gülru Gezer'e soralım. Hürmüz Boğazı kozunu acaba ne zaman kullanır İran ve kullanır mı? Ya da son seçenek olarak mı bekletiyor elinde?
Ahmet Bey, şimdi Hürmüz Boğazı'nı bir açıklayalım. Az evvel ilk turda açıklamaya gayret gösterdim dinleyiciler, izleyicilerimize. Şimdi 21 mil son derece dar bir su yolundan bahsediyoruz. Ve fakat günde yaklaşık 100 tanker geçiyor. Ve dünyanın petrol sevkiyatının %20'si bu daracık su yolundan geçiyor. İran dönem dönem Hürmüz Boğazı'nı kapatma tehdidinde geçmişten bu yana bulundu. Ama hiçbir zaman kapatmadı. İran-Irak Savaşı döneminde bir dönem bir hani tanker savaşları gibi bir durum ortaya çıktı. O da hemen zaten önlenildi. Yani en son kullanabileceği bir tehdit unsuru. 12 günlük savaş döneminde yine Hürmüz Boğazı'nın kapanmasına yönelik bir yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam meclisti. Hazar Hoca düzeltsin beni yanlış hatırlıyorsam. Meclis o yönde bir karar alma yönünde bir tasarrufta bulundu ama yine eyleme geçilmedi.
Gülru Gezer'le devam edelim. Gülru Hanım, bu gelişmeyle ilgili bir tamam Hürmüz Boğazı'nda kalmıştık ama dilerseniz o noktada ekleyecekleriniz varsa lütfen ekleyin. Ardından bu konuda değerlendirmenizi rica edeceğim sizden.
Yani hemen hızlıca Hürmüz Boğazı meselesini toparlayayım. Hürmüz Boğazı'nın kapanması demek yani bütün enerji piyasalarının alt üst olması demek. O yüzden hani Amerika'nın hiçbir surette sıcak baktığı bir şey değil ve savaş sebebi de sayıyor. İşte İran'ın elindeki en önemli koz da bu. Ama onu kapattığı takdirde de başına geleceklerin de farkında. Hürmüz'ü bir kenara şimdi ayıralım. O yüzden de önemli. Şimdi bu format ve içerik meselesi, bir kere ben de İran olsam açıkçası Ahmet Bey ve bu kadar önüme acı bir reçete konmuşken ben de bölge ülkeleriyle aynı masada oturup ülkemin kaderine başka ülkelerle konuşmak istemem. Bir. Evet. İkincisi aslında bunu İran başından beri söylüyordu. Yani ben konuşacaksam nükleer meseleyi konuşacağım. Ama bunu tabii kamuoyu önünde söylüyor. Çünkü hani bir kamuoyu önünde söylenenler var. Bir de arka tarafta yürütülen müzakerelerde üzerinde mutabık kalınan hususlar var. Şimdi niye yine başka ülkeleri istemeyecek bu müzakere veya bu görüşmelerde müzakere kelimesini yine ısrarla kullanmak istemiyorum. Çünkü Amerika'nın dayatmasından bahsediyoruz burada. Çünkü orada oturulacak her ne kadar Ukrayna düzeltiyorum uranyum konusu, nükleer konusu konuşulacak olsa da Amerika öbür konuları da gündeme getirecek ve İran çok büyük ihtimalle bu konularda da diğer işte füze meselesi olsun, işte bölgedeki vekil güçleri üzerindeki etkisinin azaltılması ya da bölgedeki istikrarsızlaştırıcı politikasından vazgeçmesi yönünde adım atması noktasında da bir takım tavizlerde bulunmak isteyecek ve bunu yine Başka ülkelerin mevcudiyetinde yapmak istemeyecek. Çünkü dönüp yine kamuoyuna diyecek ki biz sadece nükleer konusunu konuştuk, öbür konuları konuşmadık.
Evet.
Yani o yüzden bu format ve içerik konusunda itirazlarını belirli ölçüde ben makul görüyorum ve fakat şunu da eklemek istiyorum. Hatırlayalım, Kasım Süleyman'ın öldürülmesi sonrasında Trump bir açıklama yapmıştı. Demişti ki ya biz bu hani onlar mukabele ettiler, Amerika'nın bazı işte üslerine yönelik yani doğrudan hedef almadan yanına sağına soluna vurdular filan. Amerikalılar yani Trump çıktı şunu dedi ya biz o koordineli bir saldırıydı. Biz onlarla konuştuk. Hatta ben de o gece gayet de rahat uyudum. Şimdi bir de Trump'ın böyle de bir huyu var. Bu sefer bu yüzden yani çok sıkışmış vaziyette İran. İran o masaya otursa sadece Amerika ile hangi ülke olursa olsun o da kolaylaştırıcı bir hani ev sahipliği rolü üstlenmiş olsun ki hocama da katılıyorum. Yani şimdi Umman'ın üstleneceği rolle Türkiye'nin üstleneceği rol arasında çok çok ciddi, yani çok ciddi farklılıklar var. Ama İran masaya oturduğu vakitte bir takım tavizlerde bulunursa Trump'ın bunu kamuoyu önünde dile getirme ihtimali de çok yüksek.
Pazarlama stratejisi gibi.
Ya onlar sadece yani nükleer meselesini söylediler ama bak aynı zamanda işte bu balistik füzeler konusunda da o konuda da bu konuda da tavizde bulundular deyip kendilerini yani İran'ı zor durumda bırakma seviyor çünkü öyle şeyleri mahcup etmeyi üçüncü başka
Trump'la oturmakla 193 devletle oturmak aynı anlama geliyor
Mesajı
ülkeleri vesaire.
zaten.
Evet, mesajı çevirelim.
çevirebilir yani bir anda.
Çok teşekkür ederim. Döneceğim tekrar size.
Yani tabii.
Evet, dinliyorum. Lütfen, lütfen toparlayın.
Yo yani böyle bir tablo var. O yüzden format ve içerik konusunda biraz endişelerin olması gayet normal İran'ın.
Evet. Her şeyiyle son derece vahim bir tabloyla karşılaşmamak için Türkiye elini hani gövdesini taşın altına koydu diyelim. Gülru Hocam, siz arabanın yani yoldan çıkma ihtimalini görüyor musunuz? Öyle sorayım size. Yani şu ana kadar hani yolun böyle viraj, refüje sürtüyor gibi görüntü var. Yine de başarabilir mi? Tabii Türkiye çok büyük katkı sağladı. Sayın Cumhurbaşkanı şimdi Mısır'a gidecek, oradan devam edecek çabasına. Ne dersiniz? Diplomasi, hala diplomasiye bir şans var mı sizce?
Ahmet Bey, diplomasiye her zaman şans var. İlk önce bu deminki görüntülere ilişkin bir şey söylemek istiyorum. Hakikaten diplomasi zor bir zanaat ve bir diplomat da kolay yetişmiyor. Yani 40 yıl diplomasi alanında veya işte bir Dışişleri Bakanlığı'nda görev yapsanız 40. yılınızın sonunda bile yeni bir şey öğrenirsiniz. Her gün yeni bir şey öğrenilir diplomaside. Ama tabii Bunları söylerken ben biraz da hani bütün bu öğrendiklerimizi, yani hem hocalarımla beraber üniversitede öğrendiklerimiz, sonrasında benim Dışişleri Bakanlığı'nda onların akademiyada öğrendiklerini günümüz dünyasında bir kenara bırakmamız gerekiyor. Çünkü bambaşka bir oyun var şu anda karşımızda. Yani uluslararası hukukun, uluslararası normların, diplomasinin göz ardı edildiği son derece tehlikeli bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla bizler şimdi hepimiz sağduyulu, mantıklı, geçmiş tarih bilen, işte diplomasi bilen, uluslararası hukuk bilen insanlar olarak önceki biraz da örneklere bakarak, devletlerin reflekslerine bakarak analizler yapmaya çalışıyoruz. Öyle değil mi? Ama karşımızdaki Amerika, mevcut Trump yönetimi geçmişteki yani hiçbir zaten hani çok maalesef derinlemesine bir tarih bilgisi de yok Trump'ın. Tamamen iş insanı refleksiyle o transactional denilen pragmatik bir anlayışı diyor ki bunu böyle yapacağız, bunu şöyle yapacağız. Ve maalesef etrafındaki insanlar da hani zıpla dediği vakit ne kadar yükseğe zıplayalım efendim diyorlar. Yani aman efendim onu öyle yaparsak bunun böyle sonuçları olur, şöyle olumsuz yansımaları olur, işte uluslararası hukuk açısından şöyle sakıncalar doğurabilir gibi bir refleksi olmayan bir ekipten bahsediyoruz. Birinci Trump dönemiyle ikinci Trump dönemini ayıran temel farklardan biri bu. Dolayısıyla bu kadar askeri yığınak yapılmışken bir askeri opsiyonu ağırlıklı görmekle beraber, yani o arabanın o hızda, o virajdan giderken aşağı yuvarlanması ihtimalini daha yüksek görürken yine de işte Türkiye başta olmak üzere bölge ülkelerinin hani Amerika üzerinde ve İran üzerinde gerekli etkiyi, nüfuzu uygulayarak, göstererek tarafları masaya oturtmaya yönelik bir irade ortaya koymalarını bekliyorum. Ama ben bu müzakerelerden de bir sonuç beklemiyorum.
Peki,
Onu da söyleyeyim.
onu söyleyecektim. Yani mesela yüzdeye vurabilir miyiz?
Yani neden diyeceksiniz?
Çok mu şey olur, basitleştirmiş olurum ama ne dersiniz? Bir tahmininiz var mı?
Yani %50'den az görüyorum ihtimali.
Öyle mi?
Çünkü İran, bakın, Amerika Katar'a dahi bir güvence verememişken, evet. Şimdi Körfez ülkelerini neye karşı hep koruyordu Amerika? Olası bir İran saldırısını gitti İsrail Katar'ı vurdu. Amerika'nın en önemli müttefiklerinden biri Orta Doğu'da, öyle değil mi? En büyük üssü orada. Şimdi İran diyelim ki işte o füzelerini sınırlandırdı, onu yaptı, bunu yaptı. İsrail'in vurmayacağını nasıl garanti edecek? Edebilecek mi?
Peki siz İsrail'in işe dahil olacağını düşünüyor musunuz?
Yani bir de perspektiften de
Bu süreçte?
Dahil olacaktır. Ona göre bence hazırlıklar da yapıyorlar. Bir de şundan da çok korkuyor İsrail.
Hazırlıklar da yapıyorlar.
Bakın geçtiğimiz hafta sonu İsrail Genelkurmay Başkanı Washington'daydı. Şimdi de Witkoff yanılmıyorsam İsrail'de. Evet.
Evet, evet.
Şundan korkuyorlar. Ya sadece bu hani bir şekilde İran acaba o şark kurnazlığıyla Amerikalılara sadece bu nükleer meselede gelin biz anlaşalım, öbür konularda bilahare görüşürüz deyip de esas İsrail açısından tehdit teşkil eden füze meselesini öteler mi? Ya da hani işte ne bileyim o vekil güçleri üzerindeki etkisinin azaltılması meselesini sonraya bırakır ve bu yine İsrail açısından bir tehdit teşkil eder mi? İstediği sonuca ulaşamazsa İsrail kendisi de doğrudan bence davranabilir. Çünkü o 12 gün savaşı sonrasında hepimizin ortak bir düşüncesi vardı.
Evet.
Kıymetli hocalarım yanlış düşünüyorsam lütfen beni düzeltsinler. Yani bu İsrail için birinci perdeydi.
Birinci perde.
Bunun ikinci perdesi de olacak ve evet yani İsrail bir şekilde tekrar o bitiremediği işi tamamlayacak.
Evet. Gülru Hanım'a döneceğim. Onun da değerlendirmesini almak istiyorum efendim. Genel olarak hani çizdiğimiz manzaranın vehametinin hepimiz çok farkındayız. Yani şu anda konuştuğumuz çerçevede ama diğer taraftan bu uluslararası çıktısı olur mu? Küresel nizam üzerinde etkisi, yansımaları neler olur? Size soralım.
Hı hı. Şimdi kıymetli hocalarımın söylediklerinin üzerine ekleyerek gideceğim izninizle. Şimdi bakın siz de az evvel işaret ettiniz Ahmet Bey. 2008'de bu adam yargılanıyor pedofilden. 2008'den sonra bu bütün saydığımız insanlar, işte devlet başkanları, kraliyet mensupları, iş insanları, akademisyenler, düşünürler bu adamla ilişkilerini sürdürmeye devam ediyor. Birinci son derece vahim olay bu. Yani yapılan olayın vehametinin ve ağırlığının dışında. İkincisi 2019'da bu adam tekrar yargılanıyor ve iddia o ki kendini asıyor. Orada biliyorsunuz FBI diyor ki işte görüntüler, hapishanenin görüntüleri ne inceliyorlar soruşturma esnasında.
Arada yok, boşluk var.
Bunlar ham görüntülerdir. Hiç 2,5 dakikalık bir boşluk var. Çok ciddi bir boşluk var.
O sırada gardiyanların da uyuduğuna ilişkin bir iddia var.
Peki.
Tuhaftır.
Yani o kadar birbiriyle tutmayan hususlar var ki. Yani dolayısıyla bu adam yaşıyor mu, öldürüldü mü, İntihar mı etti? Bunların hepsi büyük soru işareti. Peki 2019'da bu adam yargılandı. Sene olmuş, yani bu sürecin yeniden gündeme getirdi. 2025. Neden şimdi? Demin hem Levent Hocam'ın söylediğini hem de Enes Hocam'ın söylediğinin üzerine ekleyerek diyorum. Neden şimdi gündeme geldi bu? Aradan 6 yıl geçtikten sonra.
Neden 2019'da bu mesele bir şekilde çözülmedi? Bakın AB Adalet Bakan Yardımcısı bu 3 milyon sayfalık işte belge açıklandı diye basın toplantısında açıklama yapıyor. Sonrasında bir yanılmıyorsam CNN'ydi evet. Ahmet Bey bir röportaj veriyor ve diyor ki biz daha evvelden buradaki yazışmalar veya elimizdeki bilgi ve belgelerden hiç kimseye yönelik bir soruşturma açılmasına gerek olmadığını söylemiştik. Şimdi bu belgeleri yayınlayarak halkın takdirini sunuyoruz. Soruşturmayı gerektiren bir fiil, bir eylem varsa burada buyursunlar diyor. Yani şimdi bakın bizdeki refleksine hemen Cumhuriyet Başsavcısı soruşturma başlatıyor. Adalet Bakan Yardımcısı çıkıyor diyor ki biz buna gerek duymamıştık.
Çünkü evet.
Yayınladık. Zaten halk da görecek hiçbir soruşturma açılmasına gerek duyulmadığına. Bakın vehametine bakın olayın.
Evet.
Şimdi Levent Hocama katılıyorum. Trump burada çok stratejik bir şey. İş adamı çünkü pragmatik düşünüyor. İlk başta biliyorsunuz çok direndi, çok tereddüt etti açıklanması konusunda.
Evet.
Sonra kendisi o Epstein dosyaları şeffaflık yasasını imzaladı. Ve ondan sonra işte peyderpey açıklanmaya başlandı. Üzerinden bu suçu atmış oldu. Kendisi de söyledi. Zaten ben de aklandım dedi. İki kere sordular, iki kere aynı şeyi söyledi. Şimdi bu mesele nereye bağlanıyor?
Evet.
Yine Enes Hocama katılıyorum.
Bir toparlayabilirsek reklama gitmek zorundayım.
Bu bir noktada bir yere bağlanacak. Bunun tabii.
Evet.
Yani bunun arkasında ben Mossad'ın olduğunu düşünüyorum. Amaç burada Trump'ı sıkıştırmaktı. Fakat muvaffak olduklarını da düşünmüyorum. Ama bu arada Amerika'nın içerisinde ve dünyanın başka yerlerinde birçok insana yönelik bir takım temennim o ki soruşturmalar açılır ve daha temiz bir dünya, daha temiz bir liderlik çıkar dünyada.
Hocam siz Gülru Hanım siz ne diyorsunuz? Bu açıklama özellikle yani genel olarak İstanbul ya da Ankara yani Türkiye seçeneği artık gündemden çıktı diyebilir miyiz? Bu açıklamayla.
Hayır, çünkü orada Türkiye'nin ve Oman'ın tekliflerini takdir ediyoruz. Appreciate kelimesini kullanmış yanılmıyorsam. Hani takdir ediyoruz, memnuniyetle karşılıyoruz diyor. Yani yer bir mesele şu anda olmamalı diyor. Zaten Ahmet Bey, yani Türkiye'de olacak diye resmi bakın bir açıklama gelmedi şu ana kadar. Hiçbir taraf, ne Amerikan tarafı, ne İran tarafı, ne Türkiye'den bir teyit. Hani Axios ilk önce bunu bir duyurdu. Ondan sonra Reuters dedi ki işte ama şu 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 ülkelerin de katılması söz konusu toplantıya dedi. Dolayısıyla resmileşen hani Türkiye'de olacak denilir. Ondan sonra işte bir taraf çıkar yok olmayacaktır falan, o bu bambaşka bir durum.
Yani biz hani Axios'un vaka Axios'ta siz de programın başında söylemiştiniz. Yani şu anda herhalde en itibar edilecek platform Beyaz Saray'dan hani bir bilgi alınması noktasında. Yani önümüzdeki günler içerisinde belli olur. Bir de şu açıdan önemli, şunu vurguluyorlar. Biz diplomasi seçeneğin üzerinde durmaya devam ediyoruz. Bu müzakereler olacak mesajını veriyorlar. Karoline Leavitt de demin Beyaz Saray sözcüsüne de sormuşlar. Şunu söylemiş, yani hani Sayın Trump diplomasi seçeneğini hala masada tutuyor ama tango yapmak için iki kişi lazım demiş.
Evet,
Yani hani bizim irademiz ortada, bu müzakereleri başlamak için ya da işte hani o masaya oturmak için, ama karşı tarafın da iradesi önemli demiş. Şimdi İran Dışişleri Bakanlığı sözcüsü de yani yer o kadar önemli değil, teşekkür ediyoruz ama belirlenecek diyerek aynı zamanda biz de bu müzakere sürecine devam etmek veya başlatmak istiyoruz mesajını veriyor diye değerlendiriyorum.
Peki yani sonuçta artık anlaşılan o ki format ve içerik burada önemli. Aslında en önemli mesele de nükleer galiba İran için artık.
Kesinlikle öyle. Yani ama şimdi bakın Hazar Hoca da onu söyledi. Başından itibaren İranlar zaten biz sadece nükleer konusunu konuşacağız.
Konuşuruz.
Hele füze müze meselesi bizim için non-starter. Yani biz hiçbir surette o konuyu gündeme getirmeyeceğiz. Yani tartışmamız mümkün değil diyorlardı. Kendi içlerinde fevkalade tutarlı.
İran tabii ki böyle diyecek. Böyle olmayacağını biliyor.
Ama ne diyorum Ahmet Bey?
Gülru Hanım'a katılıyorum.
Ya tabii ama işte kamuoyu önünde verilen açıklamalar başka.
Aynen öyle. İran her şeyi konuşacak. Her şeyi konuşacak.
Yani tabii.
Ama nükleerden başka bir şey de konuşmadım yalanını kendi kamuoyuna inandıracak, gayet makul, onurlu bir çıkış arıyor. Biz de buna inanmaya hazırız. Yeter ki olası büyük felaketler olmasın.
Evet.
İran desin ki nükleeri konuştuk, biz de diyelim bravo, aferin.
Kesinlikle.